Selam dostlar, ben Metin. Bugün elimizde çok güzel bir akıllı saat var. Huawei Watch GT4'ün kutusunu açıyoruz. Dışı jelatinli siyah bir kutu bizleri karşılıyor. Ön tarafında Bilkom etiketi mevcut. Huawei ürünleriyle Türkiye'de Bilkom ilgileniyor. Hemen jelatinimizi keselim. Cihazın arkasında bir kare kod mevcut. Huawei Health uygulamasını indirebilmemiz için. Evet. İşte saatimiz burada. Bu şekilde çıkaramadım. Çok şık bir kutulama yapılmış. Evet, şimdi aldım. Oldukça güzel görünüyor. Hemen kenara bırakalım ve kutu içeriğimize bakalım. Burada sanırım evet, dokümantasyonlar mevcut. Kimsenin okumadığı dokümanlar. Sol tarafta sanırım şarj cihazı olması lazım. Evet, burada da akıllı saatimizi şarj edebilmemiz için bir kablosuz şarj destekli şarj kablomuz mevcut. Bu saatimiz aynı zamanda herhangi bir QI standardındaki şarj cihazında şarj olabiliyor. Eğer ters şarj destekli bir telefonunuz varsa, kablosuz ters şarj özellikli bir telefonunuz, telefonunuzun arkasının üzerine koyarak da bu saati şarj edebiliyorsunuz. Şimdi saatimizin tasarım detaylarına geçelim. Saatin kasası paslanmaz çelikten yapılmış. Oldukça şık ve sağlam görünüyor.
Arka cam oldukça premium bir görüntü sunmuş. Sanırsam seramik kullanılmış. Ekranın da jelatinini kaldıralım. Hemen açalım saatimizi. Bakalım bizi ne karşılayacak. Ben siyah rengini tercih ettim. Silikon kayışlı siyah rengi. Aralarında bence en ciddi duran, her kıyafetle gidebilecek, yaz kış terletmeden kullanılabilecek bir versiyondu. En çok bunu beğendiğim için ben de bunu tercih ettim. Evet, burada bir Huawei logosu detayı var. Güzel görünüyor. Saatimizi hemen eşleştirelim. Kuralım ve geri gelelim. Türkçe dil seçeneğimiz mevcut. Hemen geliyoruz. Evet, saatimizi kurduk arkadaşlar. Ana ekran bu şekilde görünüyor. Saat kadranlarımız burada. Ekrana basılı tutarak saat kadranları arasında geçiş yapabiliyoruz. Bunlar içerisinde hazır yüklü olarak gelen kadranlar. Alttan çektiğimizde bildirimler, yukarıdan aşağı çektiğimizde kontrol paneli mevcut. El feneri özelliği varmış. Alt tuşa basıyorum, bir şey olmuyor. Ayarlarımıza bakalım. Ekran ve parlaklık ayarlardan, evet, burada parlaklık ayarımızı yapabiliyoruz. Şöyle yükseltelim parlaklığımızı. Bir tık patladı görüntü ama şu an görünüyor sanırım. Buradan parlaklığı ayarlıyoruz fakat otomatik parlaklık da açık olduğundan dolayı gündüz güneş ışığına çıktığınızda ekran kendini maksimum parlaklık seviyesine alabiliyor. Veya gece vakti ekrana bakarken gözlerinizin yorulmaması ve güç tasarrufu amacıyla otomatik olarak parlaklık kendini düşürebiliyor. Always on display, yani her zaman açık ekran özelliği bu saatte de mevcut. Ekran kapansa da sürekli saati gösteren bir bekleme ekranı görünüyor.
Bu alt tuşa bastığımızda evet, egzersiz seçenekleri karşımıza çıkıyor. Çok sayıda egzersiz seçeneği burada mevcut. Ki bu egzersiz seçeneklerin dışında ekstra sanırsam uygulamadan da egzersiz yükleyebiliyoruz. Ay döngüsünü görebiliyoruz. Bütün uygulamalar bu menüde. Aktif olarak sürekli nabız takibi yapıyor saatimiz. Evet arkadaşlar, kutu açılışı videomuz şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.